Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda hangi sürgüne, sürgünden alınan gözlerle göz aşısı yapılır onu konuşacağız. Ee, paylaşacağım daha doğrusu. Şimdi bakın, bu ağaç bir dalda iki tane sürgünümüz var. Bakın. Bir tanesi şu. Bakın artık sürgünden kol oluşumuna geçmiş ağaç. Görüyorsunuz rengi değişmiş, kahverengiye geçmiş. Gözleri, gözlerine bakıyoruz. Evet bak, göz oluşumu var. Çok da güzel erik bu. Bu sürgünden kol oluşumuna geçmiş. Buysa bakın şimdi bunu gösteriyorum. Buysa daha yeşil. Yani bunda kemiksi kısımlar, diğer bölümler, gözleri, gözlerin hunileri tam oluşmamıştır. Aynı dalda olmasına rağmen bu odunsu kısma geçen, kol oluşan sürgünden alınan gözlerle aşı yapılır. Ama diğer şu gördüğünüz, bakın daha yeşilimsi, daha sürgünsü olandan alınan gözlerle göz aşısının hiçbiri yapılmaz. Çünkü göz oluşmamış. Şöyle göstereyim. Bakın, gözler daha tam oluşmamış. Olgunlaşmadığı için şu bölgeyi alacağınız bölgeden bakın. Bu yeşilimsi olan. Bu da görüyorsunuz hem rengini, ağacın rengini hem de gözlerini. Bundan alınan gözlerle göz aşısı yapılır. Yani bir sürgünden, bir daldan alacağınız göz aşısı yapacaksanız ilk önce arkadaşlar o, o ağacın, bakın şurayı da en güzel örnektir. O ağacın renginin sürgünden da, e, kol oluşumu rengine geçmesi lazım. O ağaçtan aşı yapılır. O ağaçtan alınan gözden, o sürgünden alınan gözlerden aşı yapılır. Çünkü gözün içindeki huniler oluşmuştur. Göz gelişimi tamamlanmıştır. Yani düşünün, bir kemik kırılıyor. Kemiği nasıl kaynatabilirsin? Kemik parçası koyarak kaynatırsın. Kemiğin içine kıkırdak koyarsınız. Kaynama şeyi nasıl olur? Kabullenmez. Bu da öyle bir şey. Bu daha kıkırdamsız, daha sürgünde bu ağaç. Bu ağaç sürgünde ama bu ağaç rengini, mengini, her şeyini almış. Göz... Bu ağaç e, rengini filan almış. Bütün e, sürgün halinden kol haline geçmiş. Yani dalımsı olmuş artık, odunsu. Bundan aldığınız gözlerle yapılır. Fakat bu yeşilden aldığınız gözlerle göz aşısının hiçbiri yapılmaz. Şimdi ben bunu parça alarak da göstereceğim. İşte.
Arkadaşlar işte fark bu. Bu sürgün hali, bu da kol hali. Bakın rengini görüyorsunuz. Renklerini de düzgün çekelim. Ben şöyle yapraklarını koparayım ki anlayabilelim. Bakın. Bunun yeşiline bakın. Bunun kol haline bakın. Odunsu bölümleri gelişmek üzere gelişmiş, tamamlamış. Bundan aldığınız gözle göz aşısı yapılır. Ama bu yeşilden aldığınız gözlerle göz aşısı olmaz. Niye olmaz? Gözün hunisi ve içindeki bütün kısımları gelişmemiştir. Daha kıkırdakımsı diyorum ben size ona. Daha kemiklenmemiştir. Kemiklenmediği için bunu buna vurursanız kabul etmez. Yakar bunu. Onun için göz aşısı yapacağınız için her göz aşısında bu sürgünün odunsu haline, kol haline gelmiş sürgünlerinden göz aşısı alacaksınız. Bakın görüyorsunuz burayı. Bak gözler oluşmuş. Bunu buradan aldığınız zaman göstereyim ben. Bakın yongalı göz çıkarayım örneğin ben size. Kesiyorum. Bak, görüyorsunuz. Gözün hunisi içinde oluşmuş, gelişmiş ve buradaki gözü görüyorsunuz. Bakın bu bir eriktir. Ama şimdi diğerinden alalım. Bak. Bunda ise bak daha hiçbir şekilde odunsu bölgesi yok. Bunu dala koyduğunuz zaman, anaca koyduğunuz zaman anaç bunu yakıyor, tutmuyor ve aşınız olmuyor. Yani aşı tutmadık, yapıyorum aşı tutmuyor dediğiniz için bundan oluyor. Aşıları yapar iken sürgünler odunsu kol hali alacak, şekli alacak, rengi alacak. Bundan alacağınız gözlerle yapacağınız bütün göz aşıları tutar. Buna dikkat edin. Umarım başarırsınız. Başarılar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.